İşte Analiz programı olarak Erzurum'da Karaavcı Eczanesi'ne konuk olduk ve yanımızda Elifli Ayhatun Hanım var. Elifli Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Erzurumluyum. Atatürk Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden iki bin on altı yılında mezun oldum. dokuz ay kadar depo eczacılığı yaptıktan sonra iki bin on yedi yılında eczanemi açtım. iki bin on yedi yılından beri dört senedir serbest eczacılık yapıyorum.
İnternet üzerinden ilaç temini hakkında neler düşünüyorsunuz?
İnternet üzerinden yapılan ilaç satışını sağlıklı bulmuyoruz. Halkımızı bu konuda biraz bilinçlendirmemiz gerekiyor. Doktorun hastaya uygun olan ilacı reçete etmesi ve bu reçetenin eczanede, eczacı tarafından dozuna uygun bir şekilde hastaya anlatıldıktan sonra tedavi sürecinde kullanılması gerekiyor. Fakat internet üzerinden alınan ilaçların böyle bir imkanı yok. Size iyi gelen bir ilaç başka bir hastaya iyi gelmeyebilir. Sizin tedavinizde kullanılan o tedaviye uygun olmayabilir. O yüzden hasta bilinçli olduktan sonra bu ilaçları internet üzerinden değil, doktorun önerisiyle eczaneden alıp tedavisinde kullanması gerekiyor.
Muadil ilaçla orijinal ilaç arasındaki farklar nelerdir?
Muadil ilaç dediğimiz ilaç, ana ilacın etken madde olarak aynı miktarda ilaç içeren diğer bir versiyonudur. Bizim için etken madde miktarı aynı olduktan sonra ilaçlar arasında hiçbir fark yok. Fakat halkımız genelde muadil ilacı yanlış ilaç olarak görüyor. Fakat sistemimiz öyle bir sistem ki biz onu farklı bir ilaçla değiştiremiyoruz. Etken maddesi, tablet sayısı aynı olması gerekiyor ki eczanede bunlar birbirini değiştirilebilsin. Ana ilaçla muadil ilacın tedavi etme yönünden hiçbir farkı yok. Çünkü içerisindeki etken madde miktarları aynı, tedavi süreçleri aynı, süresi de aynı olduğu için bizim için hiçbir farkı yok. Eczanede o ilacı diğeriyle değişiklik yaparak verebiliriz.
Son zamanlarda sıkça denk geldiğimiz ikinci el ilaç satışı hakkında neler söylemek istersiniz?
Hastalar kendilerine kullandıkları ilaçların başkalarına da iyi geleceklerini düşünüyorlar. Ya da o zaman o dönemde yoğun kullanımdan dolayı eczanede ulaşamadıkları ilaçları internet üzerinden başkalarına satarak, daha ucuz fiyatlarda talep ederek insanlara sunmaya çalışıyorlar. Fakat bu sağlıklı bir durum değil. Çünkü bizim eczane koşullarında ilaçları saklama koşullarımızla hastaların saklama koşulları bir değil. Yani bizim burada İl Sağlık Müdürlüğü'nün denetimi altında oda şartları, buzdolabı şartları hepsi kontrol altında, ilaçları biz bu şekilde korumaya alıyoruz. Fakat gelen kargoyla o uygun sıcaklıkta saklanmış mı, saklanmamış mı, kullanılmış mı, kullanılmamış mı bunları bilmeden internet üzerinden almaları çok sakıncalı.
Bitkisel ilaç kullanımı konusunda önerileriniz var mı?
Halk genelde bitkisel olduktan sonra sınırsız kullanabilirim, bana da iyi gelir, o kullandıysa ben de kullanabilirim şeklinde devam ediyorlar ama bu bitkisel ilaç kullanımı aslında çok önemli. Hastanın bu bitkiye alerjisi var mı? Yok mu? Ya da ileride bir yan, yan etki geliştirecek mi? Ya da kullandığı başka bir ilaca o bitki içerisinde bulunan bir etken madde yanlış bir etkileşime girdikten sonra o ilacın etkisini azaltacak mı, artıracak mı? Bazen artırıp daha büyük dozlara da vücutta ulaşabilir ya da etkisini tamamen azaltarak kullandığı ilacı tamamen etkisiz de kılabilir. O yüzden bunları genelde eczacının gözetimi altında onlara sorarak kullanmaları gerekiyor. Çünkü biz burada yönlendirmeye çalışıyoruz. Biz bunları halka sunmaya çalışıyoruz. O yüzden bilinçsiz bir şekilde değil de eczanede önerileri alarak bitkisel kullanımı o şekilde gerçekleştirebilirler.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.